Minişler Perde. Bir zamanlar normal bir evde 35 yaşlarına basan bir tane kadın varmış. Bu kadın bekarmış ve mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşıyormuş. Of ya, çok karnım acıktı. Aslında her zaman yemeklerimi kendim yapıyorum ama bu sefer gerçekten çok yoruldum. Bundan dolayı bir tane pizza sipariş edeceğim. Bip.
Alo, siparişiniz nedir acaba hanımefendi?
Ben bir küçük boy pizza alabilir miyim acaba?
Tabii ki de hanımefendi. 15 dakika sonra evinizde olacak.
Peki, iyi günler. Bip. Ah, galiba pizzacı geldi. Buyurun efendim, pizzanızı getirdim. Çok teşekkürler. İyi akşamlar dilerim. Size de hanımefendi. Hop şöyle. Güzel güzelim pizza gitti. Neyse, bir daha pizza sipariş etmeyeceğim zaten. Kendim yapıyorum yemeklerimi. Bir sabah bu kadın kahvaltı hazırlayacakken evinde ekmek olmadığını hatırlamıştı. Bundan dolayı hemen bakkala gidip ekmek alacaktı. Of ya, nasıl ekmeği unuturum. Keşke dün de alsaydım, her neyse. Şuradan çantamı alayım. İçinde cüzdanım, kimliğim, her şeyim var. Şimdi ayakkabılarımı da giyeyim. O zaman çıkmaya hazırım. Bu kadın ekmek aldıktan sonra eve geri dönmüştü. Tamamdır, artık ekmeğimi aldım. Çantamı şuraya koyayım. Artık kendime güzel bir menemen hazırlayacağım. Onu da ekmekle bandıra bandıra yerim. Kadın tam oradan geçerken perdesindeki küçük bir şeyi fark etmişti. İnanmıyorum. Perdeme ne olmuş? Ya of of, her yıl olduğu gibi yine mi yırtıldı? Her neyse, kahvaltıdan sonra dikerim. Kahvaltısını ettikten sonra of of, daha bir sürü işim var. Bir de bununla mı uğraşacağım? Gel bakalım perde. Allah'ım, koskocaman da perde koltuğa bile sığmıyor. Her neyse, artık dikmeye başlayayım.
İşte oldu, artık geri asabilirim. Kadın perdeyi tekrardan asmış. Bir gün yine başka bir yere gittiğinde ve geri döndüğünde bu sefer perdenin artık yere düştüğünü ve tüm parçasının yendiğini görmüş. Kadın çok şaşırmış ve üstüne sinirlenmiş ve maalesef bu olaylar artık hiç durmuyormuş. Kadın perdeyi dikiyormuş dikiyormuş ama her gün eve geldiğinde perdenin aynı durumda olduğunu görüyormuş. Allah'ım ya Rabbim, 5 gün oldu hala bu perdeden kurtulamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar, kardeşimin sesi geldi. Of, yeter artık, bu perdeden bıktım. Sürekli yırtılıyor, sürekli dikiyorum. Artık ellerim yoruldu dikmekten. Üf, ben bununla mı uğraşacağım? En iyisi bir dedektif çağırtayım. Kadın böyle demiş ve hemen dedektif numaralarına bakmış. Burada en iyi dedektifin Bayan Baykuş olduğu yazıyor. Acaba onun numarası kaçmış? Tamam, hemen aramalıyım. Bip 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 bip.
Evet efendim, ne istiyorsunuz?
Acaba siz Bayan Baykuş musunuz?
Evet efendim.
Bayan Baykuş, acaba yarın benim evime gelebilir misiniz? Benim çok çok kötü bir sorunum var da.
Tabii ki.
Buyurun girebilirsiniz. Merhaba Bayan Çilek. Merhaba Bayan Baykuş. Evime hoş geldiniz. Şimdi senin sorunun ne bakalım? Bana anlatmanı istiyorum. Gelin. Size sorunumu şu tarafta gösterebilirim. Pekala. Burada bir kenarı yırtılmış bir perde görüyorum. Efendim, ben bir keresinde ekmek almaya gitmiştim ve perdem yırtılmıştı. Dikmiştim. Sonra son bir hafta içinde sürekli evden geldiğimde perdem yırtılıyor. Acaba bu evde beni sevmeyen birisi mi var? Bir gece nöbet bile tuttum acaba kimse var mı, kimse yok mu diye. Ama maalesef kimseyi göremedim. Bu sorunu çözmem gerek. Sadece bana 3 günlüğüne izin ver. Tabii ki de istediğiniz kadar bakabilirsiniz. 3 günlüğüne değil, bir hafta bile olabilir. Pekala. Kadın her gün eve gelip aramış taramış. Hatta bir gün kadından evde nöbet tutabilmek için izin istemiş. Kadın da kabul etmiş. Gece kadın uyurken bile nöbet tutmuş. Fakat 2 gün boyunca eline hiçbir kanıt geçmemiş. Hanımefendi, bu dünyadaki en iyi dedektiflerden birisi benim. Fakat 2 gündür elime hiçbir şey geçemedi. Ne kadar da zor bir şey bu. Allah aşkına nasıl yaptınız böyle bir şey? Hiçbir fikrim yok Bayan Baykuş. Sadece bir gününüz var, haberiniz olsun.
Ne? Ama hani bana istediğiniz kadar bakabilirsiniz demiştiniz? Vazgeçtim. Evimde başka bir kadının olması beni rahatsız ediyor. Of, ne kadar da cimri bir kadın. Bir gün Bayan Baykuş perdeyi inceliyormuş. Hatta elinde büyüteci varmış. Büyüteciyle inceliyormuş. Ve birden perdenin kesik alanında bir tane böcek görmüş. Fakat bu böcek türlü türlü sürü halindeki böcek değilmiş. Bu böcek bir tane yavrucak bir böcek. Kadın şok olmuş. Bu nadiren görünen ve nesli tükenmiş olan yaprak böceğiymiş. Yaprak böceğinin özellikleri varmış. Yaprak böceği küçük bir ısırık aldığında büyük adamın bile zor alacağı bir ısırık alırmış. Ve ayrıca perde yemeyi çok severmiş. Zaten nadir görüldüğü için insanlar perdeleri kırpmasın diye korkmazlarmış. Fakat bu kadının evinde çok nadir görülen, ülkelerde sadece bir tane olan bir böcekmiş bu. Bayan Baykuş şok olmuş ve hemen Çilek Hanım'a koşmaya başlamış. Çilek Hanım, Çilek Hanım. Efendim Baykuş Hanım, bir sorun mu var? Çilek Hanım, ben az önce perdenizde çok nadir bulunan yaprak böceği gördüm. Bu perdenin sürekli yırtılması bu yaprak böceğinden dolayı. Yaprak böceği de ne? Üstelik nadir görülüyorsa benim evimde ne işi var? Ben onun seveceği hiçbir şey yapmadım ki evimde. Efendim, bu yaprak böceği herkes tarafından bilinen bir böcektir. Nasıl bilmezsiniz? Bilmiyorum. Küçükken annem anlatmıştı ama hatırlamıyorum. Hanımefendi, yaprak böceği nadir bulunan bir böcektir. Bir ısırık aldığında büyük adamın bile yiyemeyeceği bir lokma alır ve perdeleri yemeyi çok severler. Bundan dolayı insanlar perdeleri gidecek diye hiç korkmazlar çünkü ülkede sadece bir tane bulunur. Ve ayrıca başka ülkelerde yaprak böceğini öldürmek tabii ki de idama girer. Vay, ne kadar da değişik bir böcekmiş. Yani benim perdemin yırtılması bu böcek yüzünden mi? Evet efendim. Ayrıca siz tamam, sorunu bulduk ama bir sorunumuz daha var. Belki burası yaprak böcekleriyle kaplanabilir ve sizin perdeniz komple gidebilir. Hayır, bunu asla istemem. Bundan dolayı sizin yaprak böceğinin gelmesine sebep olan bir şey verdiniz galiba.
Hanımefendi, ben aslında kuşları çok seviyorum. Her zaman penceremin önüne kuşlar geliyor. Bundan dolayı onlara ekmek parçası koyuyorum ve onların yanlarına yaklaştıklarında benden hiç korkmuyorlar. Çünkü onlar bana alışık. Ve o günden sonra, yani yaprak böceğinin gelmesinden önce kuşlara ekmek koymuştum gözlerinin önünde. İlk başta kokladılar. Hatta birisi bir parça ısırık aldı. Fakat ondan sonra yüzlerini bürüştürerek, yani buruşturarak oradan kayboldular. Ben de anlamadım. Galiba ekmek yerine yaprak böceğinin seveceği bir malzeme vermişim. Yani malzeme dediğim yemek. Olabilir hanımefendi. Acaba ne verdiniz? Onu da araştırmak gerek. Baykuş Hanım birazcık daha araştırdığında galiba bu etkinin bu bulaşık deterjanı olacağını anlamış. Doğru ya, nasıl akıl edemedim. Yaprak böcekleri deterjan veya sabun kokulu şeyleri çok severler. Galiba yaprak böceği bundan dolayı gelmiş. Ve sonralıkla bu küçük böcek işte ne denir ona? Nadir bulunduğu için özel bir yere götürülmüş. Ve kadın da artık yaprak böceğinden kurtulmuş ve hayatında hiç unutamayacağı bir anı yaşamıştı. Bu video da burada bitmişti. Görüşmek üzere.